Ne yazık ki değişmeyen gündem kadın cinayetleriyle devam ediyor. Star Haber F M bugün de iki kadın hayatını kaybetti. İkisinde de cinayet şüphesi var. Birinin eşi, diğerinin de boşandığı kocası zanlı olarak gözaltına alındı.
Funda Kaymaz kırk, Gonca Özdemir otuz üç yaşındaydı. İki kadın da artık hayatta değil. Cinayet şüphesiyle birinin eşi sorguda, diğerinin eski kocası. Kocaeli'deki binanın altıncı katından silah sesi gelince komşular polisi aradı. Eve giren ekipler kırk yaşındaki Funda Kaymaz'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Kalbinden tek kurşunla vurulmuştu. Olayı soruşturan cinayet bürosu dedektifleri kadının eski kocasını gözaltına aldı. İfadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Sivas'ta yaşayan Gonca Özdemir'in eşi polisi arayıp karısını evde baygın bulduğunu söyledi. Üç çocuk annesi hastaneye kaldırıldığında bilinci kapalıydı. Vücudunda darp izleri bulunan kadının eşi şüpheli olarak gözaltına alındı.
Mi öldürdünüz? Alakanız var mı eşinizin ölümüyle? Tabii ki hayır.
Madde bağımlısı olduğu belirtilen şüpheli koca cinayet iddiasını kabul etmedi. otuz üç yaşındaki Özdemir arkadaşıyla mesajlaşırken koca şiddetinden bahsetmiş, kimsesizlik ve çaresizlik yüzünden çekiyorum demişti. Hayatından endişelenen arkadaşına verdiği cevap en çarpıcısıydı. Onu da denedi bu sefer, bekliyorum öldürmesini diye yazmıştı. O mesajlaşmalar delil olarak dosyaya girdi. Tabutunun üzerine gelinlik bırakılan üç çocuk annesi kadın köy mezarlığında toprağa verildi.